Here we go. I see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight.
Muhteşem Kraliçe. Deokman ikiz olarak doğmuş ama ikizlerin felaket getireceği kehaneti sebebiyle bebekken terk edilmiştir. Daha sonra saraya getirilince gücü ele geçirmek isteyen Lady Misil'in karşısına ikizi Prenses Jamyong'un tarafına katılır. Lady Misil iki Silla prensesini ve savaştaki Prenses Deokman'ı öldürmek için ketum bir plan yapar. Prenses Jamyong, Lady Misil'in adamları tarafından suikaste uğrar. Fakat Prenses Deokman kurnazca yazdığı bir notla General Kim Yusin, Hwang Achun ve Lady Misil'den nefret edenlerle birlikte olup uzun savaşlar sonucu Lady Misil'i ortadan kaldırır. Prenses Deokman sonunda Silla Krallığı'nın ilk kraliçesi Kraliçe Seondeok olarak tahta çıkar. Zoraki Prens. Kraliçe 30'lu yaşlarına gelmiş ama hala evlenmemiştir. Mevcut prensin de aniden ölmesiyle kraliyet gizli prensi bulmaya karar verir. Bu gizli prens ise bir Çin lokantasında teslimatçı olarak çalışan Leho'dan başkası değildir. Leho'nun babası ölünce annesi hamile olduğunu saklayarak saraydan ayrılır. Leho bunca zaman saray kanı taşıdığını bilmeden yaşamıştır ama artık saray yaşamına alışmak zorundadır. Prens olabilme mücadelesinde ise yalnız değildir. Lee John da prens olma mücadelesindedir ve bu dizi bu ikilinin kapışmasıyla devam eder. Sarayda hizmetçi olarak çalışan ve Leho'nun eski sınıf arkadaşı olan Yang Son ve prenses olma hayaliyle yaşayan Shin Se-rung da olaylara dahil olmasıyla olaylar daha da karışacaktır. Düşlerimin Prensi. Dizi, 1911'deki Japon işgaline kadar Kore'yi yöneten ve bu kuşatmadan sonra bir daha kendini toparlayamayan Kore'nin son kraliyet ailesi model alınarak hazırlanmıştır. Dizi kralın hastalandığı haberiyle başlar. Kralın her an ölebileceği düşüncesiyle Veliaht Prens Shin'e bir eş bulmak gerektir. Shin, balerinlikle uğraşan Hyorin'e evlenme teklif eder ama Hyorin balerin olmayı daha çok istediğini söyleyerek onu reddeder. Bunun üzerine Shin daha önce verilmiş bir sözünün üzerine Cheong adında bir kızla evlenmek zorunda kalır. Cheong'un saray yaşamına alışma süreci diğer kral adayı Yul'un da İngiltere'den gelmesiyle olaylar içinden çıkılmaz bir hal alacaktır.
We're dreaming in the dark.
More than dust. Search for you, stay
İmparatoriçe Ki. Kore dizisi İmparatoriçe Ki, Moğol hükümdarı Cengiz Han'ın kurduğu Yuan Hanedanlığı'na 37 yıl hükmeden Demir Lady lakaplı Ki'nin hayatını anlatıyor.
Whenever I'm thinking about you, just wanna live a life without you. Be on my own again.
Saraydaki Mücevher. Joseon Hanedanlığı'nın vakainamesinde betimlenen tarihi figür, gevşekçe temel alınarak oluşturulan hikaye, Kore'nin Joseon Hanedanlığı'nın ilk bayan saray hekimi Jang Geum'un üzerine odaklanır. Ana tema Jang Geum'un sematı olmakla beraber geleneksel Kore kültürünün, özellikle de Kore saray mutfağının tıbbının betimlenmesidir. Yaban Çiçeği. Keum Jandi fakir bir aileden gelmektedir. Bir gün yaptığı bir kahramanlıktan dolayı Seul'ün en iyi kolejinden burslu okumaya hak kazanır. Ancak okulun ilk günü zengin öğrenciler tarafından aşağılanır ve ezilir. En başta da Gu Junpyo tarafından. Ama daha sonra bu ikili birbirlerine aşık olacaktır. Hapishanedeki Çiçek. Joseon Krallığı döneminde Oknyo hapishanede dünyaya gelir. Oknyo büyüdüğünde hapishanedeki özel hukuk sistemini kullanarak haksız yere yatan mahkumlara yardımcı olmaya çalışır. Mahkumlara yardım ederken onlardan da çok şey öğrenecektir.
For my broken heart, no remedy. But maybe if you stay, we can get away with it. No, 'cause I'm feeling so.
Işığın Prensesi. Kore'nin siyasi çalkantılı bir döneminde geçen Işığın Prensesi, entrikalar ve mücadeleler eşliğinde bir aşk hikayesini anlatıyor. Kore, kuzeydeki Mançular, batıdaki Ming Hanedanı ve doğudaki Japonya'nın baskısı altında nefes almaya çalışırken karanlık bir mağarada ünlü bir kahinin kehaneti bulunur. Kehanet, ülkeyi kan ve zulümle dolu karanlık yılların beklediğini söylemekte ve bu karanlık döneme son verecek kişiyi müjdelemektedir. Bu sırada sarayda kralın kızı Prenses Jongmyeong, babası ve ağabeyi arasındaki çalkantılı ilişkinin farkında olmadan mutlu mesut büyümektedir. Ta ki uğursuz bir olay onun ve ülkenin kaderini değiştirene dek. Denizler İmparatoru Haeshin.
2004 yılında KBS 2 kanalında yayınlanan 51 bölümlük Güney Kore yapımı destansı dizisidir. Yapım bir kör olarak doğan fakat daha sonraları Silla toplumunda yüksek bir mevkiye ulaşan tarihteki ünlü isimlerinden birinin Jong Mogo'nun hayatını ele almaktadır. Dizi yayınlandığı dönemde reytingleri toplayarak birinci sıraya yükselmiş ve büyük bir başarı elde etmiştir. Gerçek bir tarihi kahraman hayatını konu olan Denizler İmparatoru, yazar Jo In-ho'nun romanından alınmış destansı bir Güney Kore dizisidir. Efsane Prens. Kore tarihinin bir bölümü üzerine kurulmuş bir dizidir. Başlarda 60 bölüm olarak çekilmesi düşünülmüş olsa da elde etmiş olduğu başarıdan dolayı 81 bölüme kadar uzatılmış dizi, Goguryeo Krallığı'nı ve Jumong'un hayatını konu almaktadır. Dizi, 2006 yılının Kore'de en çok izlenen dizilerinden birisi olmuştur. Savaşçı. 1700'lü yıllarda Joseon döneminde krallığın koruyuculuğunu yapan bir ailenin çeşitli entrikalarla hain ilan edilmesinin ardından bu ailenin tümünün yok edilmesi emri verilir. Aileden sadece yeni doğan bir çocuk kurtulur. Bu çocuğun adı Baek Dong-so'dur. Dong-so'nun kurtulmasına babasının üç kader arkadaşı yardımcı olur. Bunlardan en önemlisi Kılıç Aziz lakaplı Kim Gwang-taek'tir. Kılıç Aziz'i çocuğun idamını önlemek için bir kolunu feda eder. Çocuğa bakmak için yanına alır fakat daha sonra çocuğu kaybeder. Ama çocuk Kılıç Aziz'in diğer arkadaşı olan Huk Samo'yu getirilir. Bundan sonra Samo çocuğu büyütür. O dönemde efsanevi Kuzey Seferi Savaş Kitabı olarak bilinen ve bölgenin gizli yeraltı yollarının haritalarını barındırdığı düşünülen kitap büyük bir önem arz etmektedir. Bu kitabın peşinde olan iyi ve kötü insanlar bulunmaktadır. Veliaht Prens Sado ise bunların iyi olan tarafındadır. Prens Sado'nun kitabı elde etmesi ve aynı zamanda hayatta kalmasını sağlamak için özel savaşçılar yetiştirilmek üzere kurulan savaşçı kampında çocukluktan itibaren yetiştirilen genç savaşçılar vardır. Baek Dong-so ise bu kampta yetişen savaşçılardan biridir. Baek Dong-so'nun en iyi arkadaşı ve aynı zamanda babasının yakın arkadaşlarından birinin oğlu olan Yebun ise savaşçı kampında onlarla birlikte yetişmiş olmasına rağmen Veliaht Prens'in düşmanları olan suikast grubunun lideri Juna'da bağlılık yemini etmiştir. Artık bu ikili kitabı ve Veliaht Prens'i korumakla yükümlüdürler. Kılıç Azizi Gwang-taek ve en az Kılıç Azizi kadar usta olan Jun ise geçmişte aralarına bir kadın girmiş olmasından dolayı ezeli düşmanlardır.
Prensin Şarkısı. Saraydaki Mücevher'in yapımcısı Byung-ho'nun ve senaristi Kim Yong-hwan'ın imzasını taşıyan bu dizi, Baekje Hanedanlığı'nın 30. İmparatoru Sejong ile Silla Prensesi Seonhwa arasında yaşanan dramatik bir aşk öyküsünü anlatır. Sarayın Rüzgarı. 16. yüzyılda Kore'de Kraliyet Sarayı'nda çalışmış olan ilk kadın hekim olan Jang Geum'un hayat hikayesini işlemekte. Kadının toplumda hiçbir statüsünün olmadığı bu dönemde başına gelen inanılmaz olaylara rağmen azmi, kararlılığı ile hedeflerine doğru ilerlemiş olan Jang Geum, sahip olduğu bir bilgelik ile ilk kadın hekim olmuştur. Kralın Kızı. Su Baek Hwang Baekje Hanedanlığı'nın çalkantılı tarihini kapsayan kraliyet ailesinin aşk ve hayatta kalma mücadelesini anlatan bir dizisidir. Veliaht Prens Myeongnong'a aşık olan prensesin umutsuz hikayesini anlatmaktadır. Sarayın Doktoru. Ülkemizde Sarayın Doktoru ismiyle yayınlanan The Horse Healer'da hikaye Joseon döneminde geçiyor. Bu dönemde salgın hastalıklar ve diğer birçok nedenden dolayı tıbba insanların çok fazla ihtiyacı vardır. Baek Hwang-kyun bir veterinerdir. O, zorluklar karşısında pes etmeyen, çalışkan ve azimli bir kişiliğe sahiptir. Veteriner olarak kendini ispatladıktan sonra kraliyet için doktorluk yapma hayali kurmaktadır. Dizide karakterlerin yaşadıkları aşk hikayesinin yanında Joseon döneminde salgın hastalıklar, alternatif tıp gibi birçok konu da ele alınıyor. Sarayın İncisi. Sarayın İncisi Dongyi, Joseon hanedanlarında olan Kral Sukjong'un döneminde Kraliçe Inhyeon'un güvenini kazanan Dongyi'nin hayatını anlatıldığı dizisidir. Dongyi bir köle olarak doğmuştur ama pek çok asilden daha zekidir. Jang Hyebin ise kralın gözde cariyesidir ama çok büyük hırsları vardır. Dongyi hem Jang Hemin ile mücadele eder hem de yaptığı haksızlıkları ortaya çıkarmaya çalışır. Kral Seongjong'a karşı büyük bir sevgi besler. Bir Kore draması olan Sarayın İncisi'nin orijinal adı Dongyi'dir. Türkiye'de TRT tarafından 6 Şubat 2012 tarihinden itibaren TRT1'de yayınlanmaya başlamıştır.
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search for you, stay lost.
And on we'll go.